Çıkan menüden istediğimiz dil seçilir. Bağlı olunan Wi-Fi hattı seçilir. Şifresi girilir. Kullanacak olduğumuz e-mail adresimiz girilir. Kendimizin belirlediği şifremiz girilir. Mail adresimize gelen 4 haneli sayı girilir. Daha sonra kullanmak istediğimiz takma adı girilir. Erkek ya da kadın seçilir. Doğum tarihimiz girilir. Boy ve kilo olarak santimetre ve kilogram seçilir. Boyumuz ve kilomuz girilir. Amacımıza yönelik 3 kısımdan bir tanesi seçilir. Daha sonra cihaz açılır.